Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ramazan var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben örümcek öldüreceğim.
Arkadaşlar ava çıkacağız. Aa, üst kat senin de değil mi? Acaba tahta kılıcımı alayım ben arkadaşlar.
Örümcek nerede? Örümceği geberteceğim.
On sabah geberseydik lan, sabah zararsız oluyorlar lan. Hepsi birden doluyorlar.
Örümcek gidiyor.
Nerede? Ben görmüyorum ki.
Ben de görmüyorum. Sabah örümcek olmuyor. Nerede örümcek? Ha, buldum bir tane. Ben geberteceğim, o benim hakkım.
Helal lan.
Geberttim.
Ben sabah kasacağım.
Ben de ya. Sen önce ilk ben gireceğim.
Düğmeyi aç. Düğmeye basılı tut.
Hı?
Düğmeye basılı tut. Tamam. Ay.
Niye bana vuruyorsun?
Tamam.
Ödeştik.
Hadi at.
Ah, geri düştüm.
Bile bile yapma.
Hadi uyuyalım uyuyalım. Nereye uyuyalım?
Ben dışarıda doğdum.
O da benim vallahi.
Sabah zararsız olarak bak. Olurlar.
Bir tane çıktı.
Abi bir tane orta var.
Yay yapmak için neler gerekiyordu?
Çubuk.
Tamam. Ben yay yapacağım.
O oku nereden bulacaksın?
Bilmiyorum.
İskelet, iskelet.
Çıkarırım bir yerde. Bir yerde.
İskelet yap, iskelet öldürmen gerekiyor.
Ok.
Oğlum ben
3 tane çubuk. Olta yapabiliyor mu? Ya da ben ok yap. Ok yapmak için ne gerekiyor?
arkada ha?
Ok yapmak için ne gerekiyor ki?
Ya.
Ok yapmak için ne gerekiyor?
Orada gösteriyordur.
Göstermiyor.
Aa, örümcek buldum.
Bana mı bırak?
Bir de iskelet var.
Ha, iskelet benim. Nerede iskelet?
Benim olduğum yerde.
İskeleti ben geberteceğim.
Gel çabuk ama.
Geberttim. Bir çaktım geberdi. İki okum oldu.
Bu örümcek benim.
Örümceği keseyim mi?
Ben keseceğim.
Gebersen onu.
Oo, ne çıktı bak.
Ender gözü. Galiba o ne ya?
Ne ki?
Bilmiyorum ki.
Bak bak bak. Adı bu. Slan Eider. Arkadaşlar bunun adını bilen varsa yorumlara yazsın. Biz adını unuttuk.
İki tane okum oldu.
Daha doğrusu adını bilmiyoruz arkadaşlar. Ben şunu şu anlık sandığımı koyayım. Arkadaşlar sizlerin gözünün önünde koyacağım.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Şunu da koyayım. Şunu da.
Biz köyleri dağıttık. Köylüleri.
Arkadaşlar biz köylüleri yok ettik.
Bitirdik, içinden geçtik yani. Biçtik. Kırayım mı bunu?
Kırma.
Yoksa dışarıda kalırız.
Kırırsan daha iki tane var.
Sen onlar neyden yaptın?
Demirden.
O nereden buldun o kadar demiri?
Boş ver.
Madene mi girdin?
Evet.
Nasıl çıktın?
Taşla.
Vay be.
<laughs>
Madene giren mi?
Oğlum ben oradan toplamadım ki.
Oğlum madene girem işte.
Like gelirse gireriz. Bir dahaki bölüme. Like gelirse tamam mı?
Ben şimdiden meşale yapayım.
Bir dahaki videoya hazırlıklı olun. Meşale yap bak sen.
Dur.
Ben örümcek arıyorum ya.
Bakalım kaç tane olacak? 40 tane oldu. Hatta 44.
Meşale. Meşale.
Evet. 44 tane meşalem oldu.
Neredesin?
Evdeyim.
Ben şu domuzu da öldüren.
Sen neredesin? Neredesin lan sen? Heh, buldum seni. Alın bakın meşale. Ah meşale. Ah ah. Alın size meşale. Çıkmayacaksın buradan.
Ha çıkmayacaktım lan.
Oğlum bir versin vallahi bak. Yok fırlatırım kapını. Ben şuradan yemek toplayacağım, yemek yiyeceğim.
Arkadaşlar bu eti pişirelim, bende kömür yok.
O şöyle. Bende de kömür yok. <laughs> Hepsini harcadım.
<laughs>
Kapıyı aç.
Arkadaşlar dur be.
Kapıyı aç.
Bekle.
Açsana. Sen nasıl bana vursan?
Yeter bu kadar.
He?
Tamam yeter ya. İki kere vurdun.
Bak gözünün önünde havuç yiyeceğim. Bak. Canın çekeceksin. Oh. Oh.
Arkadaşlar bu havuç yiyor.
Oh.
Tipe bakın ya.
Oh.
Tipine bakın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar dur bir yan yana duralım bir.
Zengin kız fakir oğlan. İkisi bir arada.
Olacak söyleme. Arkadaşlar hangimizin tipi daha da güzel? Steve'ın mı Alex'in mi? Yorumlara yazın.
Herkes beni seçecek. Bunu biliyorum. Yuppi yuppi.
Arkadaşlar Steve mi Alex mi?
Zıplayamıyorum. Yuppi yuppi yuppi. Herkes beni seçecek.
Nereden biliyorum? Belki Steve diyecekler.
Yuppi. Sus lan.
Ya! Benim 3 tane pişmiş etim vardı. Bakayım hangileri? Sana gelmedi mi?
Gelmedi. Dışarıda galiba. Hemen getiriyorum. Lanet olası kapı.
Kapıyı açık tutuyorum.
Arkada yok. Belki düşürmüşsündür.
Ne yaptın ya?
Ben ne yaptım?
Öldürmeseydin.
Ben ev almayacak mısın? Seni gebertirim. Açma artık şunu ya.
Şimdi gideceğim yumruklarımla domuz öldüreceğim. Gel lan.
Yumruk. Neredesin sen?
Domuz fişek gibi.
Neredesin be sen?
Domuz, domuz gel lan buraya, domuz, domuz.
Neredesin?
Domuz fake atıyor lan.
Mantar buldum.
O mantarlar zehirli.
Öyle mantar değil. Kocaman mantar. Koskocaman. Bak. Mantar. Ne?
Dediğim. Ne arıyorsun?
Şarkı söyleme dedim ya.
Neredesin sen ya?
Her yerdeyim.
Arka tarafta mısın yoksa? Eve gidiyor. Hemen onu yakalamam lazım.
<laughs> Dur be.
Tak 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 tak. Tak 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 tak. Havuçla vuruyorum. Havuçla vuruyor lan bu. Tak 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 tak. Giremiyorum. Ben sana diyorum.
Ne?
Gözünden vurayım da aklın başına gelsin. Al sana.
Senin önünde yiyeyim de canın çıksın.
Ben niye fırına bakamıyorum?
<laughs>
Çalayım mı? Ne çalayım mı? Çalayım mı? Ya gitti. Bunun bedelini ağır ödeyeceksin.
Ya bunu öldürme artık.
Öldürmeyeceğim. Sadece bir şey yapacağım.
Ne?
O da bu.
Tamam.
Orada ne yapacağız sen? Üf, sandık değiller var. Oo, ekmek. Nam nam nam. Uf, ekmek ekmek.
Oo, sandal.
Hayır. Havuç. Av, çatıdan su damlıyor. Hemen kapatmalıyım. Şunu aç bakalım. Çakır olan. Hemen onu kapatmam lazım. Sanıyorum. Çakır olan ismi onun. Biz bunu nasıl kapatacağız şimdi? Galiba şöyle. Şunu şöyle yapacağız. Abo.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne vuruyor?
Tak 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 tak.
Gece oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İki kere devam ediyoruz dedim, ne mantık.
Ah.
Şu kumu kırayım ben ya.
Kırma lan. O benim değerli kumum. Aç kapıyı aç. Tak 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 tak. Taktik taktik. Taktik.
Bu kapılara köylüler girmesini yapmıştım ama köylüler öldü.
<coughs> Pardon.
Çok iyi. Arkadaşlar kardeşim.
Kıçında da iyi yaşa.
Oğlum niye küfür ediyorsun?
Küfür ki.
Ettin.
Ne? Bir tane kapı alayım bari ya.
Al.
Demir kapı aldım. Hatta bir tane de aldım canım işte.
Niye? Ben de senden gemi alacağım.
Şunu kırıp bir tane takacağım. He?
Ben de senden gemi alacağım.
Ya bir tane alacağım. Bunun karşılığında sana bir tane meşale veririm.
Tamam. Ver.
Bak koydum.
Tamam.
Eksi benim. Havuç.
Acaba bunun sandığında ne var?
Ya! Gelme! Öldürürüm.
Hı.
Bakmayacaksın benim sandığıma.
Sen de sandığımı
Vallahi gözünü oyarım ha.
Senin gözünü oyarım ha.
Ah. Ah! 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 Yukarıda doğdum. Onun canı çoğalacak. <laughs> Biz niye gidiyoruz? Sen benim şeylerimi çaldın. Vaa! Nerede kaldım ya? Şuna bak ya, gel göster beni.
Arkadaşlar onların yerine bakmak gidelim hadi.
Vaa! Selamünaleyküm. Ben burada kaldım. Adam mıydım lan?
<laughs>
Küçük. Hayır. Hayır. Ay. Kızdırma lan beni. Vallahi. Aa, aa. Baba ölüyorum lan. Kızdırma lan beni. Şimdi cüce. Yürü git lan. Hadi yürü git. Ne kızı lan bu? Oh. Güzel. Yeter ha. Arkadaşlar ne cüceymiş ya, ölmüyor.
O zombinin level'ları bende. <laughs>
Aç kapıyı. Aç.
Öldürmeyeceksin değil mi?
Öldürmeyeceğim. Ulan. Level'lar geri ver. Onları ben hak ettim. 3 kalbim kalmış. Artistlik taslıyor. Aa! Ya bir kalbim kaldı.
<laughs> Sen beni öldürmeyecek değil.
Ya level'larımı alma.
Yere düştü ve bana doğru geliyorlar.
Aa! Aç. Seni.
Kavga kavga. Ya vurma.
Sen de bana vurma.
Kadına kalkmaz bak. Adamı kitaplar çıkarttım.
<laughs> Aç. Aç.
Level'larını almak için ölüyorum. Sen level'larını al.
Ha, bir level geldi. Bir daha. Tüm level'lar gelir belki.
<laughs> Ben de level yok.
Lan atma lan. Level niye gelmiyor?
Level yok ya.
Vallahi adamı kitaptan çıkarttım galiba. Sen burada bekle beni, sen bekle.
Başladım ben bunu bir trolleyeyim. Şimdi giyeyim. Elime de şunu alayım.
Bana bulaştığına pişman olacaksın.
Bekle, ben de setimi hazırlıyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Bir bunu.
Ya ayakkabı var mı sende?
<laughs> Var.
Versene.
Hayır.
Senin kaç tane set var?
Bir.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, kendimi hazırladım.
Ya karşınızda dostsuz kelle. Ya eşyalarımı alma.
Almam çok güzel. <laughs> Oğlum bunları sattı lan.
Kelle kombası yaptım. Nasıl? Güzel olmuş mu?
<laughs>
Bugünleri bunlar
Alma.
yanlışlıkla bana geldi.
Sana gelenleri versene, dur.
Atıyor. What? Oğlum zırh çok zarar gördü ya. Bir daha seninle karışmıyor. Oynama lan. Anne.
Aynen.
Bir tane daş kılıçla senin işini bitirdim. Dın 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 dın.
<laughs> Dursana.
Dın dın.
Gitsene sen be.
Anne.
Çıksana bir yukarı. Bir şey yapacağım.
Çıkmıyor.
Çık.
Çıkmıyor.
İki dakika bir şey göstereceğim.
Çıkmıyorum ben, ne yapacağım? Keltoş.
<laughs>
<laughs> Ya biz niye hayvan köpek gibi kendimizi yiyoruz? Yarım canım ya. Aç kapıyı. Aç. Yoksa map'ten çıkarım.
Sürprizimi göreceksin. Yukarıya bak.
Sen de bir baktım.
Yukarıya bak. <laughs> Hayır, merdiveni yukarısına. <laughs>
Aç lan şunu.
Kırılmıyor.
Kırıldı. Bu arada dostum el koyuyorum. Benim dostumla. Ya abi ya. Yarım mama. Yukarı çıkamayız.
Çekil.
Yukarı çıkamayayım.
<laughs> Zıpla. Tamam çık.
Yukarı çıkamayayım.
Çık.
Yana çıkmak istemiyorum.
Ben
Beni öldürürsün az önce. Sen beni öldürürsün. Sen beni öldürürsün az önce. Sen. Çıkar şu aradan ya. Ana. Ama ben buradan atlarsam canım yarısı gitti. O yüzden ben kısa yolunu tercih ettim. Yallah. Gitmeyeceğim. Aç lan kapıyı, gece oluyor.
Hayır.
Aç kapıyı, gece oluyor. Şaplak.
Dur. Şunu kıralım.
Yine koydu lan. <laughs>
Vurma, kırıyorum.
Yine mi koydun lan? Koy lan. Allah çakarım ha. Allah'ım bloğunu. Al şunu lan. Yapma bir daha bak bana.
Yarım canım kaldı.
Bir daha bana yapacak mı lan? He?
Hayır.
Bir daha bana bu numaralar çıkıyor mu lan?
<laughs>
Bırak lan şu yatağı. Uyu lan. Anam öldü lan. <laughs> O kadar vurdum lan ben. Kırayım yine yatağı. <laughs>
Ya yat yat, zombi gelecek.
Gelirse gelsin be.
<laughs> Bu son.
Ha. Yarım can gitti bak, olmadı. Lan. Almayacağım.
O girer girmez saldırı olur mu ya?
Ama yeter. Vurma bana.
Gel lan buraya.
<laughs>
<laughs>
Bana vurmayacaktın. Yeter. Aç lan şu kapıyı. Aç. Aç lan. Beni öldürme. Beni öldürme. Öldürme bir daha beni. Tamam mı? Mı? Ya öldürme.
Sen de bana yumruk atma ödeşir bir kere.
5 kalbim kaldı. Git lan.
Vur. Ay vurma bana.
<laughs> Sen de bana vurma.
Seni babama söyleyeceğim. Sen Steve babama söyleyeceğim. Sen bir kıza el kaldırıyorsun.
Evet.
Hı. Al. Kız kavgası. Al. Bana bunu yapmayacaksın. Ya da geri geleyim. Anam yarabbim. Yine buradayım.
<laughs> Açıyorum.
Aç.
Öldür de oğlum bende.
Aç sana. Aç sana. Sen bana mı uydun lan? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Bir daha bana vurma. Vurma. Tamam.
Gel lan buraya.
Sen bir kıza dalga geçiyorsun şu an. İki kalbim var. <laughs> Vurma. Vurma bana. <laughs> Vurma. Videoyu